Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi bir oynuyoruz arkadaşlar. Bir önceki turda ben kazanmıştım arkadaşlar. Bu turu da yani yine ben kazanacağım. Sence kim kazanacak?
Allah bilir.
Aynen, Allah bilir de yani. Benim düşüncem ben kazanacağım.
Hadi neyse, çok fazla uzatmayalım. Maça geçiyoruz. Let's go.
Arkadaşlar ikinci tura başladık.
<coughs> Boğazım gitti ya.
Hadi bakalım. Ben kazanacağım ha, bunu biliyor musun?
Ya hızlı geç hadi, hızlı geç hadi.
Ben hangi rengim ona bir bakayım. Ha, kırmızıyım, tamam.
Ben beyazım.
Aa, niye böyle bir hata yaptın?
Elimdeydi şey. Geçti sandım da. Aga çok kasıyor bak. Bak aşırı kasıyor bak.
Bende de öyle abi. Yapacak bir şey yok. A sorunları. Aa, böyle maç olmaz ya.
Aman aman nereye geldik böyle? Daha demin evdeydik.
Daha demin evdeydik, şimdi senin ceza sahasındayız.
Ne diyorsun oğlum?
Benim şu isabete.
Ne oldu şimdi? Babamla ben kardeş mi?
Ya şu isabete ben.
Ah be abi.
Aa, ben şunu bir öğrenip öyle geleceğim ya.
Ay bak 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 oğlum, top gitmiyor ileri ha.
Abi ayar konusunda ben sıfır yetenekmişim ya. O fake. Hop vur.
Adamı görmüyorum, adamı.
Uy!
Kasmadan adamı görmüyorum.
doksana mükemmel çektim abi.
Ya ileri geç hadi, ileri geç.
Abi mükemmel çektim ama.
Geçer misin?
Neyse hadi hadi. Üzülmemen için geçtim ama neyse. Abi nasıl doksana vurdum öyle? Mükemmel çektim ama. İsabete ben den.
Ne?
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım, kimse görmedi. <laughs> Adam orada sakatlandı ama neyse hadi hadi.
Aga bak nereye gidiyor ha? İmlecde bir sıkıntı var ama.
Hadi vur.
Yok babaanca bile.
Vur gol. Hadi ya, offside.
Offside. Bak bak. Hoppa. Gelişti vurduk. Ciddi oynayayım mı lan?
Oyna. Tutarsın. Ne yapıyorsun? Hop kay. Ya boş <laughs> ya kaleci ben değişeceğim ya.
Abi kulaklık gitti.
Ya abi bu ne ya? Kaleciye bak ki. Duran topu tutamıyor ya. Duran top ne ya?
Hah, tamam be. Oh rahatladım valla. Gol atınca benim sıfatı eşkal arkadaşlar.
Abi oradan bir de gol gelseydi mükemmel olurdu. Öyle bir ilerledim ki.
Bak kafa.
Kafa. <laughs>
Kafa gitti kafa.
Bok gibi güldüm oğlum ya.
Abi ne yapıyorsun sen, niye kayıyorsun ya?
Genç.
Kayayım mı ben de? İsabet. İsabet diye bir şey yok bende ya. Ben bunu fark ettim.
Sonunda be bir gol atabildik arkadaşlar. Hemen hemen seri geçelim.
Boş kaleye attın ha öyle.
Ee, senin kalecinin suçu.
Boş kaleye attın öyle sevinme. Kaleci de ben sileceğim abi bu arada. Oyunculardan sil. Öldür ya.
Kart verme, kart verme, kart verme, kart verme.
Öldür ya.
Leonard ne yapıyorsun yeğenim ya?
Yok bir şey yok, yalan söyleme.
Ne? Yok, nasıl yok bir şey oğlum?
Yalan söyleme, yok yok yok. Ya yalan söyleme ya.
Az önceki şeyin pozisyonun aynısını yaptılar bu arada. Koştan.
Ne yapıyorsun sen orada şimdi, sen ne yapmış oldun? Hop. Abi yapma ya. Ya ben sana gol atmazsam sen görürsün. Al abi al. Üzülme diye şu ana kadar atmıyordum ama neyse. Hadi al şunu ver. Ver şuna. Hadi al. Hadi ver.
Ya bak bir, bir tık daha hızlı vursalar tamam mı? Hiçbir sıkıntı olmayacak ha. Uç. Uç. Hayes uç. Hayes uç.
Vur. Hadi bakayım. Ver şuna. Ver böyle. Hadi bakayım. Hadi aslanlar. Kralsınız siz.
Oğlum kısa gitti, kısa gitti, çok kısa gitti.
Abi hadi. Hadi abi yaparsın. Boş kale. İşte bu. İşte bu ya.
Ya.
İşte bu.
Hızlı hızlı.
Hadi ya. Aynen böyle devam. Şuraya.
Uç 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 uç. Uç uç uç. Uç uç uç.
Ver şuna. Hadi hadi. Hadi bakayım. Uy. Şaka mı? Hayır. Direkt ya.
Uf, çok iyiydi. Aşırı iyiydi.
Abi o nasıl fake'ler? Abi o bir de gol girseydi var ya.
Yes.
Abi.
Ne oluyor? Bir dakika dur.
Abi bir gol daha atacağım. Bu maçı üç iki bırakacağım. Görürsün sen. Hadi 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 yavaşlama. Vur. Hadi bakayım.
Kayacağım aha.
Kaydın zaten.
Topa müdahale ama.
Bas. Hadi abisi. Öldür ya.
Ne?
Ben buradan gol atarım ha yalnız.
Yes.
Ben buradan gol atarım. Sen beni bilmiyorsun. Bu nasıl yamuk ya? Normalde ben oradan hep atıyordum. Mükemmel pozisyonda ama.
Bitti maç.
iki iki. Uzatma da olabilir ama.
Açık mı uzatmalar?
Açıktır.
Abi nasıl? C'ye bastım lan.
Hadi be uzatma.
dokuza.
Uzatma. Uzatma mükemmel.
İstiyorsan penaltılara bırakalım.
Yok yok. Orada seni yeneceğim için.
Aga bak kısa pas atma işte.
Öldür ama, öldür ama, öldür ama.
Ne?
Adamın, benim adamı nasıl iter ha? Niye bu kadar uzun vurdun ha?
Vur vur. Hayır suç.
Abi benim adamlar neden böyle bir hızlı oynamaya başladı bilmiyorum.
Aga benim adamların hepsi neredeyse sarı kartlı, ondan bir hareket yapamıyorum ki ben.
<laughs> Faul yapma kanka, ne yapalım? Kaleden kaleye mi oynayacağız acaba? Bir sorabilir miyim? Piu! İlk yere. Abi penaltılara gitmesin. Gitmesin penaltıya. Yamukluk yapmayın. Yamukluk yapmayın ya.
Aga gol sandım. Yemin ederim kalbim.
Yamukluk yapmayın ya. Ya bu maçın böyle olacağını hiç ummuyordum abi, biliyor musun? Abi hadi bakayım hadi. Hadi bakayım abisi.
Ha gol ya.
Hadi. Vur. Ya bu nasıl korner ya?
Yes be.
Abi. Abi hadi. Ya ben yanlışlıkla. Yanlışlıkla bastım ona. Ha korner tamam, mükemmel mükemmel. Çok ileri mi vurdum ne? Abi artı iki verme ya. Artı beş ver, ben penaltı istemiyorum.
Ver. Hayır. Hayır, penaltı olmasın. Hayır. Hayır. Hayır ya.
Yes be.
Hayır ya.
Yes.
Abi penaltıda gitmesin dedim ya on kere ya.
<clears throat>
Hadi be. Hadi tut şunu. Bakma. Bakma. Bakma lan buna. Sen dışarı atarsın, ben seni biliyorum. Hadi be. Tüh.
Yes.
Aa, bu maç yenildim ya kesin. Ben penaltılarda kötüyüm.
Yes be.
Abi kötüyüm dedim ama. Kesin bunu da tutamayacağım. Ah. Çok iyi, çok iyi. Ben mükemmel devam ediyorum.
Yes.
Mükemmel. Oh, bu girdi en azından. Bu iyi. İyi. Ya abi bu ne?
Hep ters köşe yapıyorum ha.
Abi yenildim, bitti bitti. Bu maç gitti.
Skora baksana.
Gördüm.
Yes. Yes.
Abi bu ne ya?
Ne oldu? Ne? Ah! Yendim ya.
Ya abi bu ne ya?
Yes be arkadaşlar.
Abi bu ne ya?
Maçın adamı. Nasıl sen adamın adamı?
Benim adamım, benim adamım. Penaltılarda kazandın.
Yes be. Kazandık oğlum.
Abi bu ne ya? Arkadaşlar berabere kaldık.
Kazandık arkadaşlar.
Ya üçüncü tur.
Yes, bir bir.
Üçüncü tura geçiyoruz hadi.
Üçüncü tur on dakika sonra geliyor arkadaşlar.
Video abone olup ya video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.